Bunlar sofralık zeytinimiz. Trilye ve gemlik diye geçer. Boylamalar yapıyoruz. Duble bir, iki, üç, dört, iki gözde yağlık. Toplam bir, iki, üç, dört, beş, altı göz var. İkisi yağlık. Dubleden başlıyoruz. Elendikten sonra duble bir numara, iki numara, üç numara. Ekiminden sofraya gelene kadar bunlar ilaçlanıyor. yirmi günde normalde kış ilaçlamasıyla başlıyor. Bordo bulamacıyla. Gübrelemesi yapılıyor, budaması yapılıyor. Daha sonra da yaklaşık altı yedi kere yılda, yaklaşık yirmi günde bir çiçekten sonra rutin şekilde ilaçlama yapıyoruz. Yeşiller kızıla, kızıllar siyaha dönüşüyor. Bunlar tek tek toplanıyor. Kaliteli zeytin bir kere elekte, bir kere kurt olmayacak, yumuşama olmayacak. Çünkü kuyularda yumuşamasını istemiyoruz, patlamasını istemiyoruz zeytinin içeride. Beton kuyularda yapılıyor. Elekte gördüğünüz son iki göz yağlığa gidiyor. Bunlar da yağ yapıyor. Genelde şu anda altı kiloda bir yağ çıkıyor. Kaliteli dizem dediğimiz, yani bir asitin altındaki yağlara biz dizem deriz. Aslında iki asite kadar çok rahat yağ yenebilir. Unutmamamız gereken en önemli şeylerden biri, Dikili'de bir milyona yakın zeytin ağacımız var. Dikili için çok büyük bir gelir kaynağı. Aynı şekilde bamya da öyle. Düşük maliyetli sıvı yağlar ve başka bitkisel yağlar zeytinyağına karıştırılabilir. Bu zeytinyağının kalitesi düşürür ve maliyeti azaltır. Bazı üreticiler zeytinyağının gerçek menşei hakkında yanıltıcı bilgiler sunabiliyorlar. Bazı üreticiler zeytinleri yüksek sıcaklıklarda işleyerek zeytinyağı üretiyorlar. Bu işlem zeytinyağının aromasını, besin değerini olumsuz etkileyebiliyor. Zeytinyağı cam şişe ve aynı zamanda tenekelerde veya galvanizli tanklarda, onun dışında pet plastiklerde saklanması uygun değil. Zeytinyağı fiyatları bir dizi faktöre bağlı olarak değişiyor tabii ki. Hava koşulları, pazar talebi, zeytinyağının verimi, petrol fiyatları. Mekanik olarak da toplanabilir ya da elle toplanan zeytinler bizim kalibrasyon dediğimiz elek, elekten geçtikten sonra en son iki gözü yağla ayrılır ve bunlar fabrikaya gönderilir. Elekte elle toplanmış veya makineyle toplanmış zeytinlerin yağlarını tercih ediyoruz. Öğütülen zeytin hamuru presler ve modern hidrolik presler kullanılarak sıkılıyor. Bu işlem zeytinyağı ve zeytin suyunu ayırıyor. Bu aşamadan sonra soğuk sıkım ve sıcak sıkım yapılabiliyor. Soğuk sıkım dediğimiz zeytin ve zeytin suyu düşük sıcaklıklarda sıkılıyor. Bu yöntem daha aromayı ve besin değerini koruyor. Daha sağlıklı bir yağ. Sıcak sıkım zeytinyağı ve zeytin suyunu yüksek sıcaklıklarda sıkıyor. Bu yöntemde daha fazla yağ elde ediyor. Besin değeri tabii çok sıcaklıklarda kaybolabiliyor.